Dostlar selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere film ve kitap önerilerimi listeleyeceğim. Bunu yazan birkaç kişi olmuştu. Biri de Instagram'dan benzer bir şey yazmıştı. O yüzden dedim ki ben bu içeriği artık çekeyim. Bu arada belli oluyor mu bilmiyorum. Ağız çevrem parlıyor gibi duruyorsa bunun sebebi Hametan kullanmam. Çünkü Zoraten'in kullanıyorum ve dudaklarım çok kurutuyor. O yüzden de Hametan kullanıyorum. Ama şöyle bir durum var. Aşırı iğrenç bir krem, aşırı iğrenç bir krem, erimiş margarin gibi hissettiriyor. Uzatmadan bu arada geçeyim. İlk önce kitaplarla başlayacağım. İlk kitabımız Montaigne'in Denemeler kitabı. Bu kitabın yapısı, formu şöyle. Yazar belli konularda işte bir başlık altında düşüncelerini topluyor, bir şeyler anlatıyor. İşte burada siyasal şeyler var, sosyal şeyler var, bireysel, psikolojik, bazen felsefi şeyler var. Kitap çok önceden yazılmış olmasına rağmen hala güncelliğini koruyor aslında. Evet, yani bahsettiği bazı şeyler belki form değiştirmiş ama temelinde hala aynı şeyler yatıyor. Bu kitabı yaklaşık 2 yıl önce edebiyat öğretmeni Mine hocamın önerisiyle okumuştum. Burada ona selamlar. Muhtemelen izlemiyordur, çok kullanmıyor ama aslında. Ve o yüzden de kitaba çok dair bir şeyler hatırlamıyorum. Ama kitabın son sayfasında düşüncelerimi yazmıştım biraz. Ve orada şunu hatırlıyorum. İnsanların hiç iyi yönlerine değinilmemiş. Yani bir tane insanın da iyi yönüne değil. Gerçekten genelleme yapmak zorunda değilsin ama bazı insanlar var. İşte onlara gerçekten insan şöyle şöyle güzel yerleri var diye anlatabilir. Hani arada bir böyle içimiz ferahlasın. <laughs> Hep böyle sorunlardan, bilincimizin aslında ne kadar bilinçsiz olduğundan falan da bahsediyordu. Çok bir şey hatırlamıyorum ve benim kitap hafızam çok kötü, çok unutuyorum. İkinci kitabımıza geçelim. 2 ve 3 Albert Camus'tan. Albert Camus'un ben 2 tane kitabını okudum galiba. 3 de olabilir ama üçüncüsünden emin değilim. Çünkü farklı bir basımını okudum galiba, emin değilim. Neyse. İlki Albert Camus'un Yaz kitabı. Ben bu kitabı galiba 12. sınıfın sonbahar dönemlerinde falan okumuştum diye hatırlıyorum. Olay örgüsüne dair çok bir şey hatırlamamakla birlikte zaten daha çok böyle felsefi, düşünsel bir kitaptı ki şöyle de bir durum var. Bu kitaplar, yani şimdi söyleyeceğim iki kitap, ince olmasına bakmayın. Yani yoğun kitaplar. Bazen böyle size ağır gelebilir ama ben okurken çok zevk almıştım. O kitapta galiba ölümle alakalı şeyler de vardı. Ya genel olarak zaten belli birkaç tema var ve bunlar bir yerde tamamlanıyor. Yani bir yerde temeli atılıyor, başka bir yerde gelişiyor. Ama hiçbir zaman tek olmuyorlar. Yani bir kitapta sadece ölüm üzerine yazmıyor diye hatırlıyorum. Ölümle alakalı bir kitabı vardı ama yani muhakkak hani bir şeyler etkileşim oluyor. Üzüm bağı gibi düşünün. Bir sürü üzüm var gibi düşünün. İkinci kitabımız yine Albert Camus'tan Tersi ve Yüzü. Bunu son zamanlarda okudum. Oysa ona dair daha fazla şey hatırlıyorum.
Birkaç hikayemsi örgüden yola çıkarak bir şeyler anlatıyor. İşte bir tanesinde yaşlılarla alakalı bir durum var. Yine o da yoğun bir kitaptı ve felsefi yönleri vardı, psikolojik yönleri vardı. Mesela o kitapta şey yazıyordu ama spoiler olur söyleyemeyeceğim. <clears throat> Okumanızı öneririm bu kitabı çok. Ha, okumanızı öneririm demiyorum. Ya denemelere 10 üzerinden ben 8 verirdim. Ama bunu okuduğum dönem deseydim ben 7 falan derdim. Ama bunun sebebi şey, okuduğum döneme göre ağır bir kitaptı. Yani düşünüyorum 2 yıl önce hani 15 yaşında biri okuduğunda bir tık böyle ağır gelmişti zaman zaman. Bazı şeyleri fazla düşünmem gerekti, anlamam. Gerçekten kavrayabilmem için. Sonra kitabımız Çizgili Pijamalı Çocuk. Bu kitabı ben henüz bitirmedim. Yarısındayım falan. Ama şimdiden sevdim. Evet, böyle şu anlık kısmında böyle wow diyebileceğim bir şeyle karşılaşmadım ama birkaç güzel noktası vardı. Öte yandan bence okuması akan bir kitap. Sadece ben okurken çok yoruluyorum. Sonra da bıkıyorum. <sighs> Çok sıcakladım. Çok sıcakladım. Tüm kapılar kapalı çünkü çocukların falan sesi geliyor ve videoyu şey yapmasın diye arkadan böyle sürekli bir şeyler gelmesi diye arabalar falan da geçiyor. Diğer kitabımız Kürk Mantolu Madonna. Sabahattin Ali'nin de bu. Ben bunu galiba sınav için okumuştum. Kitap sınavları falan oluyordu. Yani edebiyat dersi için. Onun için okumuştum. O yüzden çok hatırlamıyorum ve şöyle de bir şey vardı ya. Nasıl anlatabilirim size bunu? Çok kopuk kopuk okumuştum. Ya onu tekrar okumak istiyorum açıkçası zamanım kalırsa. Zaten bilinen kitaplar, öyle içeriğinden çok bahsetmeme gerek yok ama kitap şöyle başlıyordu. Bir çocuğun ailesi öldürülüyordu. Sonra jandarma falan geliyordu. Sonra o çocuk büyüyordu. Bir aile mi kuruyor? Ay, tüm kitaplar karıştı bende galiba. Ama öyle başladığına eminim. Annesi babası öldürülüyordu çocuğun. Ama niye böyle? Aa, size spoiler. <laughs> Tamam, şimdi filmlere geçmeden önce şunları söyleyeyim. Bunlar hani nispeten bilinen şeyler. Ben de klasikleri henüz bitirmediğim için kendi şahsi okumalarıma geçemiyorum. Aslında bunların bazıları klasik mi ondan emin değilim. Ama şahsi okumalarıma geçemiyorum. Öte yandan bir kitabı okumam çok uzun sürüyor. Bir günde bir sürü şey yaptığımız için yorucu oluyor yani.
Nasıl anlatacağım ben bunu? <laughs> Şimdi 3 parça var diyelim, tamam mı? Ben o 3 parçayı da kitaba verirsem evet daha hızlı bitirebilirim ama böyle olmuyor. İşte bir parçasını şuna, bir parçasını ona, bir parçasını buna veriyorum. Böyle olunca da yavaş bitiyor. Ben ekstra yavaş bitiriyorum yani. Siz olsanız muhtemelen daha hızlı bitirdiniz. Şimdi filmlerde aslında çok bir şey yok çünkü ben bayağıdır film izlemiyorum. Yani en son İngilizce sınavları için falan film izlemiştim herhalde. İlk önereceğim film Inside Out. Animasyon filmi zaten biliyorsunuz. Bir, ikincisi de çıktı. İkisi de güzeldi. İkinci kısımda bilmiyorum ya. Şey garip geldi. Mesela bazı noktalarda çok üzülmüştüm bu arada. Riley eski arkadaşlarını biraz böyle dışlıyor gibi yapıyor falan. Onlara haksızlık ediyor, onları üzüyor vesaire. Öte yandan bazı karakterleri acaba oraya adapte bir şekilde mi koysalar diye düşündüm. Bir tane çizgi karakter gibi bir şey var ya. Mesela o iki boyutlu ya. Ve onu çok böyle gerçekten çizgi film izliyormuş gibi hissettim. O sahneler biraz garipti. Ama güzel bir şey ve bence birçok nükte mi deniyor? Nüans, nükte, nükte nüans. <laughs> Yani birçok değindiği güzel şeyler var. Ben İngilizce izleyip Türkçe altyazı izledim. Aslında filmleri İngilizce izlemek istiyorum ama İngilizce çalışamıyorum. <laughs> Çalışsam izleyecektim. Ama bilmiyorum, böyle hiçbir şey anlamayacakmışım gibi hissediyorum. Diğer animasyonumuz Soul. Bu da bir müzik öğretmeninin hayallerine ulaşma çabasını falan anlatıyordu. İlginç bir filmdi. Bazı noktalarına sıkıldım, yalan yok. Ama güzel noktaları da vardı ve şöyle düşününce tekrar izlemesem izlerim. Ne kadar verirdim? Muhtemelen 7,5 verirdim. Çünkü bazı noktaları beni gerçekten sıkmıştı. O yüzden. Sonraki kitabımız yukarı kitabımız. Sonraki filmimiz Yukarı Bak. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz ama belki izlemeyenler varmışsa diye, varmıştırsa, vardırdır, <laughs> vardırdır diye bir eklemek istedim. Bu film de çok güzeldi. Hele o işte çiftin birlikte yaşlanması, sonra birinin ölmesi, o kişi öldüğünde dünyanın daha renksiz olması, sonra adamın hayallerinin peşinden koşmaya çalışması falan. Bunlar çok güzeldi bence. Son olarak da Kabakçığın Hayatı'nı önermek istiyorum size. Kabakçığın Hayatı da yine bir animasyon. Bazı noktaları birazcık fazla basit çizim olarak gelmiş olabilir ama güzel bir filmdi. Ve şunu söyleyebilirim. Bu Kabakçığın Hayatında Üzüleceğiniz yerler olabilir. <laughs> Bir çocuğun işte annesinin ölmesiyle başlıyor. Sonra yetimhaneye işte alıyorlar onu. Orada yeni arkadaşlar tanışıyor. Hepsinin ayrı bir hikayesi var vesaire vesaire. Bu arada sonunu ben daha farklı bir şekilde beklerdim herhalde. Spoiler vermemek için, ön bilgi vermemek için size çok bir şey söylemek istemiyorum ama izlediğiniz, okuduğunuz bunların arasında muhakkak vardır. Çünkü bunlar daha çok klasik şeyler. Klasikleşmiş şeyler. Bu bazı kelimeleri çok kullandım bu videoda. Ve aslında <laughs> çok yoruldum diye böyle oldu bilmiyorum yani. Enerjim var ama hani bedenen bir durup saatlerce dinleyesim var. Bunun sebebi şey, gece uyuyamamam. Gece bir türlü uyuyamadım. Saat en son 4 civarlarında falan da herhalde uyuduğumda. Sonra da 4 saat sonra uyandım zaten. <laughs> O yüzden herhalde. Bu videoyu hemen editleyip yüklemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bundan sonra sözelde nasıl derece yaptığımla alakalı bir video gelecek. Ondan sonra sürpriz video gelebilir. Eski tatlarla. Bakalım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.